Aha öldürdü lan. Sağ altına loot düştü ha. Ama dikkat et, yakın. Ananı sik.
Gördün mü loot'u?
Gördüm, görmem mi? Açtım moruk.
Al.
Barut nerede?
Attım bak baruta metal.
Ah. Ananı.
Raid.
Roket mi?
Hmm.
Raid değil mi?
Hı hı.
Çocuklar ya. Ya siktirin gidin ya.
Raid at. Çatıdan raid diyor.
Çatıdan mı?
Hmm.
Ne yapayım ya? Orospu çocuğu ya. Evet, açtı orayı moruk.
Nereye açtı?
T C'nin olduğu yere hemen bir tane T C basacağım. Diğer tarafa atacağım. Hadi patlat o T C'yi oğlum. Patlat o T C'yi. Lan üstü de yaracak. Orospu çocuğu.
Orospu çocuğuna bak nasıl kıvrak ya. Hemen atladı aşağıya.
Ananı sikeyim. Kaç oradan, kaç oradan, gelme. Ananı sikeyim. Burayı da açtı orospu çocuğu. Tam T C attım.
C P yediler.
Çok iyi.
Sihirlamam yok mu orayı?
Ben bir yandan seal atmaya çalışıyorum. Ananı sikeyim. Oh öldü orası.
Dead biri.
Çok iyisin. Ben seal oynamaya çalışıyorum.
Seal at.
Hadi ya kalk şurası artık.
Amına koyayım uzaktan direkt H S atıyorlar kapıyı açtım.
Piç kurma. Bir yere attım seal moruk.
Ne oldu? Değil mi şey?
Devam ediyorum seal'lamaya çalışmaya.
Geldiler oğlum hadi ama.
Oğlum çıkabilsem şuraya.
Direkt roof at ya.
Tamam hadi lan.
Sihirladım.
Raid'den dolayı bastırmıyor buraya. Orospunun çocuğu.
Yeri sihirladım.
Güzel.
Üçgen, üçgeni basamıyorum. Peki bir yeri sihirladım ya, kapattım.
Güzel.
Çekil oraya da sihirlatayım. Kapat, niye kapatmadın?
Kapatmıyor, kapanmıyor.
Öldün mü?
Yok. Ananı öleceğim bu sefer öldüm. Oraya var ya bug'dan kapanmadı biliyor musun? Chest'lere kadar çektim. Tahtaya ve taş basıyorum kapanmıyor.
Birini iyice al.
Amına koyayım ya. G G.